Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle bir şey yapacağız. Bir dakika. Kuzenim nerede? Kuzenim bakın bir dakika. Aa, çok ses var. Arkadaşlar sesi kıstım. Kuzenim şu karşıda ışınlanıyoruz. Kuzenimin ya ah ne yapıyor? Kuzenimin bak şey dairenin içinden çıkman yasak bu arada. Kuzenim yanında.
Hayır çıkarım.
Kay Tuana.
Aa, sen hangisisin? Cimo
Miray video izlemiş Tuana'nın arkadaşı. Miray'a buradan selamlar.
Oynadı.
Arkadaşımın ismini söyle.
Bak
Ne? Bak Mr. Beast.
Ben bunu oynamıştım ki.
Ne?
Mr. Beast yarışmasından.
Cihan,
Kazanan ki.
Cihan. Cihan ben bunu oynadım.
Kazan ki. Bir tane çadır al.
Cihan gel şuradaki. Yo çadır almamıza gerek. Cihan sen hangi çadırdasın? Ona bas. Hayır ölmedik. Ona basma. Cihan sen neredesin? Şöyle zıp zıpın yanına gelebilir misin? Şu anda zıplıyorum. Bak şuradaki. Gel. Bak şuradayım. Şu onun yanındaki kamera. Bakın arkadaşlar kuzenim şuradaki yüzünü göster. Şu. Neyse hadi onu birazcık zıp zıp da zıpladık. Parkur gelecek birazdan. Dövüş yapacağız. Hoppa. Ama burada ölebilirim.
Nasıl uğrayacağız?
Aa gitti.
Nasıl uğrayacağız?
Bak Can bunun da basarak şey canını azaltabilirsin.
Yapma geri. Lütfen geri yapma. Hayır.
Can sen neredesin?
Geri ölür müsün?
Sen neredesin?
Bir kılıç dedi. Tuana sen öldürüyorsun Cihan. Cihan sen ölüyorsun ölüyorsun. Kaçsana. Bu benim canım.
Hayır kaçma. Arkadaşlar bu en komik videolardan birisi olacak. Şimdi hemen şundan aldık. Parkur niye hala gelmedi? Arkadaşlar parkur sadece zıplar.
Aa 3 dakika. O kılıç niye yok bende?
Sizin için yine de kılıç alacak gitti. Sizin için yine de göstereyim. Şöyle çıkıyoruz. Buradan hoppa.
Zaten oynayacaklar.
Aa, nereden biliyorsun? Arkadaşlar bu oyunun ismini en sonda yazacağım yani altta. Bakayım 2 dakika olmuş. Hadi ya. Ya parkur gelmiyor. Arkadaşlar parkur yapacağım da. Nihan sen neredesin ya? Hadi gel bir yerlere gezelim. Ama çizginin üstüne durabiliyorsun ha bak. Ay, Azaldı.
Parkur.
Parkur nerede? Oha be. Sonra
Cihan parkur açıldı. Cihan parkura git.
Parkurda bir şey olmuyor ki. Sadece istediğin gibi parkur yapıyorsun. Şimdi geç geç. Burada bakın düşebilirsiniz. Zıpladım ama o kız gelmeseydi ya. Arkadaşlar şimdi sizin için bir de yapacağım.
Ya.
Şu sütü bir kal.
Gidiyor.
Alıştınız. Çıkar mısınız? Neyse boş verin artık parkur geçemiyorum.
Parkur yap, parkur yap.
Arkadaşlar burada fanları direkt yorumlara yazsın.
Lan lazerler geldi, onlara çarpmayın. Lan.
Hayır.
Seni uçuruyor. Çizgilerden dışına götürüyor. Oha! Van öyle parkur yaparız diyecektim de. Çık. Cihan seni düşüreceğim. Çıkar mısınız? Çıkar mısınız? Artık vura vura çıkartacağım. Çıkın.
Düşerse ölürüz.
Yo. Ben oraya daha önce çıktım.
Abo bu ne?
Arkadaşlar.
Abo abo.
Arkadaşlar niye atladım biliyor musunuz? Çünkü şey
çıktı. Sana vurdu. Hamsi kafalı şey.
<laughs>
Abo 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 geliyor geliyor Cihan kaç.
Yemin ederim onlar kim?
Buraya gelin. Hamsi kafalı.
İtemez değil mi?
Hamsi koydum tavaya.
Başladı oynamaya.
Açtım baktım. Hamsi yoktu
Arkadaşlar sizin için en üste çıkacağım. Şimdi demeyin sen noobsun.
Hamsi koydum tavaya.
Aha karanlıklar geldi.
Başladım ağlamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu deve.
Bir dakika Cihan sen neredesin arkadaşlar? Kuzenimin yanına gittik şey yapacağım.
%40.
Koydum tavaya.
Oradan atladım yani demeyin. Oha yeter artık.
Açtım baktım.
Hemen kuzenimin.
Hamsi yoktu tabii.
Şurada. Bu uyuyor boş verin. Onun nerede olduğunu öğreneyim yeter. Şşş, parkur
Ya niye siyah oldu ya?
Ya ne bilelim gidiyor kendisi yarım saatte.
Zıplayacağım buradan.
Sizin için karanlıkta parkur yapacağım.
Onlar için.
Evet. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Her YouTuber bunu söylüyor biliyorum.
Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu adalet değildir. Bazı YouTuber'lar
Aa, bak
video çalarak işte bir sürü abone olmaya çalışıyor. Ama bazıları işte ne bileyim mesela o vektör çeken bir kişi.
Tamam neyse arkadaşlar ben şimdi
Ama biz ve bazıları emek verdiği için o kadar abone ve like gelmiyor. Onlarda ve bizde adalet nedir?
Neyse arkadaşlar sizin için en üstte çıkıyorum.
Dışarı çıkıyor.
Artık çık.
Aa, gidiyor.
Lan küfür etme.
Cihan Cihan hadi.
Arkadaşlar şu anda bunun üstündeyim ama sallamıyor. Sallasa böyle olur tekrar.
Ya yok
Başladı oynama. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yes Michael Jordan. Bunu herkes biliyor. Hey George.
Olmaz mı? Ben de yok. Arabanın ay kare
Hadi Cihan, bu kedinin adını ne koydunuz?
çok eksik.
Nereden gideceğiz?
Domates, biber, patlıcan. Bunun için bir lahana. Adı üstün. Hayır. Hayır, iplikten gitmiyoruz ki. Orası başka bir parkın yeri.
Nasıl?
Cihan gel şu havuzu ona oraya gel, havuzun üstünde gel. Şunlara
Tuvalet ihtiyacını kaybetmişsin.
Canlandırıcı.
Canlandırıcı.
Lan en baştan döndüm. Ha. Ay öldüm.
Abi,
Havuzlu yere geldik. Havuz. Havuz.
Avuç.
Havuzlar bir şey.
Dur, canım gitmesin.
Lobiye dön geri zekalı.
Neredesin sen?
Öldü o, başka yerde o. Haydi çık yukarı sen. Bak,
Hayır, ölmedim. Ölmedim.
Lobiye
<laughs> Lobiye dön. Ben vallahi lobiye döndüm. Vallahi Can seninle gel. Ben buraya geçtim bile. Oo. Arkadaşlar kuzenimin nerede olduğunu göstereceğim. Şuradan. Ananı. Şuradan. Can gel yarış yapak.
Hayır.
Vallahi ben tırmanıyorum da geliyor mu? Sen maymunsun.
Ne?
Hadi hadi gel buraya gir.
Niye maymunluğu sana mı şaka?
Gel buraya gir.
Nereye, tamam. Geliyorum. Orada yarış yapacağız ama 3 2 1 dedim ben.
Sıraya geç, Dur.
3 2 1.
Dur dur.
Çıkar mısınız? Çıkar mısınız? Lan! Ya çıkmıyorlar ki.
Eyüp bu hayvan kedinin ismini ne koydunuz?
Cihan. Tuana dur, reset çekti Cihan sayılmıyor.
Niye? Çekmeseydi. Işınlanıyorsun da ben niye ışınlanmıyorum?
Ne diyordu?
Ya ben ışınlanmıyorum.
Bence şey koyun.
Ya ben ışınlanmadım. Nasıl bu?
Bu Ali.
He, daha yeni ışınlandım.
Ali bak bak bir şey yok.
Nereye kaçıyor?
Gel lan.
Cihan, Mr. Beast. İkimiz başka yarışmadayız. İkimiz başka yarışmadayız.
Üstüne tutmasını tutmasını.
Cihan ikimiz başka yarışmadayız bu arada. Bak.
Tuvalet ihtiyacı herhalde.
Arkadaşlar bu Mr. Beast bu arada ama gerçek Mr. Beast değil yani başka oyununu yapmış.
Oo, biz sıçıyoruz.
Burası tuvalet mi?
Sıçtık.
Burası tuvalet değil ki.
Tuvalet.
Yo.
Sıçtık lan biz orada.
Yo ben de giyerim.
Hadi.
Rio atladı, Rio gidiyor.
Bak girdim.
Sıçtık.
Ama çıkmayacağım.
Aa Cihan herkes öldür. Öldür öldür öldür.
Ben zaten yokum ki niye öldüren?
Arkadaşlar şimdi bunlara bir şey yapacağım. Hoppa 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 hoppa. Bakın ne yapıyorum. Nereye Hoppa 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 hoppa.
Hadi
Herkesi öldürüyorum. Herkesi. Öldürmüyorum.
İçki.
İçki mi? O içki değil ki, ben de aldım. <gasps> Bizde vallahi lavlar geliyor. Ama onlar yani yükselmiyor bu arada.
Sıçıyor biz.
Sadece
Saraya
yok be.
Hello diyor.
Parkur.
Parkur.
Parkur geldi.
Sen niye böyle?
Çünkü ikimiz başka yarışmadayız.
Oo, burası zormuş ha.
Yo, bunu zaten diğer yarışmada vardı.
Yo.
He, bunu mu diyorsunuz? Ben buraya 1000 kere geçtim bu arada. Lan onlar oradan.
Haydi haydi haydi.
Ya burada parkur var ya arkadaşlar. Sıkıcı bir gün olacak.
Ananın.
Ne artık eşyaları hediye olarak. Şimdi arkadaşlar hediyenin düşmesini bekleyeceğiz. Şöyle küçülteceğim, bir yere bir şey düşüyorsa.
Sıkla daha iyi. Lan düşüyor.
Hiçbir yere düşmüyor arkadaşlar. Bir tek ben şöyle
Burada başka parkur var.
Hayır.
Cihan düşme Cihan.
Ya parkur gelmiyor.
Cihan.
Ah! Ha?
Sularda ölüyor.
Hayır. Ama aşağı itiyor da. Aa, bir saniye. Herkes mi aldı?
Kaçırmam lazım.
Niye? Aha, hapsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Zıplama.
Hapsi baktım yok tavada.
Hemen in aşağı aşağı in. Tuvalet ihtiyacı.
Nerede yazıyor? Abi alan Hamsi. Hamsi var zaten bende. Hamsi koy. Ay şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu zaten söylemiştim ama yine söylemek istiyorum. <laughs> Yes.
Tamam lan, tuvalet ihtiyacı gitti hemen şekilde.
Ben de tuvalete gittim. Yes Michael Joel. Ya siz nasıl? Aa,
Yes Michael Jordan.
Çık çık çık.
Hey George ver
Oha, bende de yani Kara şimşek.
Orada Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim
Lacivert. Adı üstünde sarımsak. Bu ne biçim? Lacivert. Lan lacivert söylemedik mi?
Lacivert çubası.
Ay şuna basarak.
Niye sıcakta oturuyor? Geç içeride oturun.
Ben dışarıda.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimse demem senden.
Ya bu kaç kaç. Lavlar gelecek.
Ya
Üste doğru kaç, üste doğru.
Hayır, lavlar gelmeyecek. Lavlar gelmeyecek ki, nokta nokta gelecek.
Ama gene yukarı çıksın. Bak kuma baktım bakayım. Annem.
Bizde sular geldi. Su kapıyorum.
Kedi artık kral, kral oluyor. Ya.
Ne bakıyorum? Anne abone.
Aa, aklıma çok iyi bir buradan böyle kayacağım. Acayip olacak hemen su gitmeden. Hoppa. Aa, canım gidiyor. Abi, abi canım gidiyor. Abi ne ya? Abi. Abi hemen sular gitsin.
Bunu da
Bağırmasanız da dünya mı ölüyor bağır?
Böyle ölüyor.
Goodbye. Allah sana yumruk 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 yumruk. Artık videoyu kapatacağım. 13 dakika oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Buradan da öpücük atıyorum.
Ananın bu düşmedi ya.
Ay siz bunu biliyor musunuz? Böyle yapıyorsunuz. Bir dakika ya, böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra açtığınızda buraya gidiyorsunuz.
Tuvalet ihtiyacı
Yes Michael Jordan.
Ey bu.
Evet arkadaşlar, bugün videonun... Bir dakika videoyu... Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu sizin isteğinizdir. İsterseniz abone olun, isterseniz like atın. Ben artık oyundan çıkıyorum. Sizi çok seviyorum. Ve videoyu böyle kapatmak istiyorum. Abone ol.